Herkese merhaba, ben Müjde Şener, numerolog, kristal terapist, ruhsal danışman. Şimdi numeroloji dediğimiz zaman aklınıza matematik geliyor. Elbette ki gelecektir. Çünkü sayıların içerisinde maalesef yok oluyoruz. Her şey birbiriyle bağlantılıdır. Birbirine eksik değil, birbirinden fazla değil. Her şey birbiriyle bağlantılı, paralel olduğu zaman kendi işlevselliğinde eksiler ve artıları burada bizlere yansıtmaktadır. Tüm yaşamımız neyin üzerine kuruludur? Tabii ki ego, tabii ki iyilik, tabii ki kötülük, tabii ki fenalık, tabii ki doğruluk, dürüstlük derken yin ve yang enerjisi, denge ve uyum enerjisi üzerine bizler kendi yaşam karakterlerimizi her zaman değerlendirmekle mükellefiz. Taşımış olduğumuz yükümlülüklerin dışında çevremizde bizlere yansıyan her şeyde, her rolde bizler ne yapıyoruz? Kimi zaman bilmişlik taslıyoruz, kimi zaman e, otoriter kuruyoruz, kimi zaman lider olmaya çalışıyoruz ve bizler de onların arasında kendi kimliklerimizle çatışmaya girebiliyoruz. Arkadaşımın eksik sayılarına baktığımız zaman isminin enerjisinde iki, dört ve altının olmadığını görüyoruz. iki, dört, altının olmaması burada kendisine neyi anlam ifade ediyor? on ikiye üç toplamda. Bu şu demektir. Geçmişte deneyimlemiş olduğu deneyimler, yani daha önceki yaşanmışlıklar, ruhsal enerjisini nereye, nerede, ne, ne zaman, nasıl kullandığıyla ilgili ilişkilerini anlatıyor. Peki çıkan sayılar bu dönemdeki onun karmik sayılarıdır. Burada da şunu anlatmaya çalışıyor. Şimdi ateş elementi bir üç dokuz taşıdığı için o kadar çok kendi değerlerini ön plana çıkartıp da bir yerden sonra tutsak olduğu için mükemmeliyetçilik var burada. Her şeyin en iyisini, en güzelini, en doğrusunu yapabilirim, ben bilirim, ben giderim. Atılıp kapılıp da o enerjisini orada kullanmaya çalıştığı anda çevresindeki insanların kendisine kulp takmaya çalışacağından habersizdir. Neden? Çünkü isminin enerjisinde dokuz bir dokuz dokuz bu ateş elementinin içerisinde kendi ruhunu her zaman ön plana çıkartmaya çalışmak. Ben tamamım, ben iyiyim, kontrol bende gibi enerjisini her zaman bu yönde kullanmaya çalışanlardandır. Fakat toprak elementine baktığımız zaman, yani pasif enerjisine baktığımız zaman üç, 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 üç tane üçünün olmuş olması kendisine burada neyi anlam ifade ediyor? Değer ve değersizlik arasında çatışma, sözlerle dikkat edilmeli. Çünkü söz e, zaman zaman çirkef de olur, çamur da olur. Bir yerden sonra tutarlı ve tutarsızlıklar olur ve kendi değeri konusunda her zaman telaşa kapılıp da panik atak yaşıyor olabilir. Üzerine düştüğü görevler vardır, olmadığı takdirde tepkisel savunmaya geçebiliyor. Çünkü burada ateş elementinde bir, üç ve dokuzun olmuş olması kendi istikrarsızlığıyla ilgili, ateş elementindeki tepkisel savunmalarıyla ilgili hep böyle bir değerlendirme söz konusu bilinç, çünkü onu yoruyor. Fakat burada toprak elementi dört dört olmuş olması bir yerde sağlam temeller üzerine kurmaya çalıştığı bir sistem, bir platform var. Fakat nerede, ne zaman, nasıl olacağını bilememekten kaynaklı tereddütler var. Bu dönemlerde daha çok dikkat edilmesi gereken bir süreçtedir. Çünkü bu dönemler kendi doğum tarihine de baktığınız zaman iki bin yirmi dörtte otuz bir on üçe dört çıkıyor. Bu da yine sağlam temeller üzerine kurmaya çalıştığı bir platformda nereye, ne, nerede, ne zaman, nasıl gidileceğini, ne yapacağını emin olamadığından kaynaklı tereddütler vardır. Sindirememiş, hazmedememiş bir dünya yaratmış kendine. Oysa burada hava elementi on bir on bir şöyle hisler ve sezgileri çok açık. Derinden gelen, mazilerden gelen, eskiden gelen bazı otoriterler var, kurallar var ve onların üzerine kurmaya çalıştığı bir platform olmuş olsa bile denge ve uyumu bir yerde kaçırmış. Fakat su elementi yedi iki yedi iki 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 burada da şu demektir. Ee, sistemli ve düzenli olmaya çalışsa da, hep bir yerde otoriter kurmaya çalışmış olsa da içselleştirmiş olduğu her şeyden bir çaba, gayret etmeden anlamsızlaştırıyor. Çok çalışmak, çok başarmak, çok üzerine gitmek, çok böyle duygusal duygusal ilişkiler içerisinde savruk dağınıklıklardan kaynaklı otoriter ve kurallar var burada. Fakat toplam bütünsel olarak bakıyoruz on beşe altı. Bu da şu demek, zorluklar. Her şey zor olarak başlangıcı vardır. Zorlukların üstesine gelebilecek bir e, kader çarkı içerisinde şu sıralar birazcık değişimden dolayı sıkıntısını içinde taşıyor. Nerede, ne zaman, nasıl bir platform kurulacağından emin değildir. Her şeyi akışa bırakmış, önemli öncülükleri vardır. Bu öncülükleri de sağlam temeller üzerine kuracağı platformdur. Dört duyular, hisler, sezgilerdir ama mantık ön planda olduğu için onu bir türlü kullanamıyor. Kullanamamasının en büyük sebebi de vizyon, her şeyi içine atıp biriktirerek bir yerde feryat eden tarafını agresifleştirerek sözsel olarak düşünce ve sözler arasında sıkıntılar vardır, kırılmalar vardır ve ne zaman nasıl bir platform kuracağından emin olamadığı için de değişimden kendini sıkıntıya sokuyor. Şimdi dört dört yirmi şu demektir. Evet, iki bin yirmi dört tabi Nisan ayında yaşanılan bir takım olaylar, mükemmelliyetçilik ve yeni bir dönem, yeni bir başlangıçta beş. Hareketlilik var. Evet, yeni yaş döngünüzde hareketlilik var, yerinizde duramama var. Bir yerden bir yere giderken de hep emin olmak istediğiniz bir dünya yaratıyorsunuz kendinize. Güçlü bir karakteriniz vardır ama gücünüzü toparlamak zorundasınız. Çünkü güç Sizin enerjinizi bir yerde bazen aşağıya çekiyor. Çünkü sizin gücünüz yeterli olmuyor. Çevre faktörü daha çok ön planda. Çünkü çevreye odaklısınız. Çevrenizdeki insani ilişkilerle sürekli bir sözleşme ve bir çatışma var. Ayağınızı yorganınıza göre uzatmak zorunda kalabiliyorsunuz. Bu dönemlerde daha çok temkinli, daha çok kendi yasalarınıza uygun hareketlerinizi yapmak zorunda kalabiliyorsunuz. Çünkü doğum tarihinize baktığımız zaman otuz bir on üçe dört dediğim gibi sözsel savunmalar vardır. İkili ilişkiler içerisinde düello vardır. Sahiplenilmek vardır. Sahiplenici olamamaktan kaynaklı sırt ağrısı da yaşıyor olabilirsiniz. Kadınlık hormonal değişimler içerisinde kendinizi bazen yoksun hissedebiliyorsunuz. Çaresiz ve tutarlı tutarsızlıklar arasında gidip gelmeler vardır. Ve daha birçok açılımlarla size aslında çok şey anlatacağım ama şu anda süremiz dolmuştur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.